Manisa Belediyesi'nin eski belediye başkanlarından merhum Ersan Atılgan adına yıllarca hizmet verdiği belediye binası önünde ailesi tarafından bir hayır çeşmesi yaptırıldı. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik'in destekleriyle yaptırılan çeşme, Ersan ailesinin üyeleri ve vatandaşların katılımıyla dualar eşliğinde açıldı.
Hayırlı bir, bir iş için bir araya toplanmış bulunuyoruz. Birliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Devletimizi, millet
Vatandaşlara yayla suyu içme imkanı tanıyacak çeşmenin açılışında merhum Başkan Ersan Atılgan'ın ruhuna dualar edildi, hayrı için vatandaşlara lokma ikramında bulunuldu. Açılışta konuşan Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik duygularını şu sözlerle dile getirdi.
Allahu Teala her nefis ölümü tadacaktır buyuruyor. Bizler de bütün inananlar olarak buna iman ediyoruz. Ama yine bizim inancımıza göre asıl olan öldükten sonra da iyiliklerle, güzelliklerle, hayır ve dua ile anılabilmektir. Yine Peygamber Efendimiz vefa imandandır diyor. Müslümanların bizlerin vefalı olması lazım. İşte bugün burada bir hayrın tecellisi, bir vefanın göstergesi olarak bir aradayız. Manisa'mıza sayısız hizmetleri olmuş olan ve rahmeti Rahman'a tevdi eylediğimiz değerli büyüğümüz, başkanımız Ersan Atılgan büyüğümüzün hayrı için yapılan bir çeşmenin önündeyiz. Ee, böyle bir hayrı kazandırdıkları için başta eşi olmak üzere evlatlarına, ailesine ben çok teşekkür ediyorum. Rabbim hayırlarını kabul etsin. Her su içildiğinde bunun hayrı değerli başkanımız Ersan Atılgan'ın da ruhuna değsin. Kabri cennet bahçelerinden bir bahçe, mekanı da cennet olsun inşallah diyorum. Yıllarca hizmet ettiği belediye binasının önünde arzu ettik ki böylesine bir hayratı olsun, bir çeşmesi olsun, insanlar ansınlar, dua etsinler.
Daha sonra konuşan merhum Ersan Atılgan'ın oğlu Gürkan Atılgansa ailesi adına yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Babamızın yıllarca hizmet verdiği e, belediye binasının önünde böyle bir yayla suyuna e, bizim ailemize, başka babamıza e, uygun gördü. Çok teşekkür ediyoruz e, babamıza verdiği böyle bir değer için. E, sağlığında da e, babam Ömer Başkanımızı çok severdi. Allah razı olsun. E, Manisa'ya hizmet eden e, bu tür kişilikleri öldükten sonra da anmak, e, öldükten sonra da böyle vefa göstermek e, bizi aile olarak çok mutlu etti. Sağ olsun Ömer Başkanım, çok teşekkür ediyoruz.